Motor soğutma suyu sıcaklığı, yağ sıcaklığı, sırayla bunları görüyoruz. Akü voltajı. Burada servis kilometresi var. Her on beş binde ya da yılda bir kez servise gidiyoruz. üç yıl yüz bin kilometre garantimiz var. Dilerseniz garantinizi dördüncü ya da beşinci olarak uzatabiliyorsunuz. Ve şurada sarı ışık var. yedi rakamın yanındaki. Araç çalıştırdığınızda her halükarda sönmesi gerekiyor. Sönmediği durumlarda dört yüz kırk dört Jeep'i arıyoruz. Telefon üzerindeki tuşlardan elli üçe otuz yediye tekamül ediyor. yedi yirmi dört arayabileceğimiz bir numara. Oradan destek alacağız. Burada bir aşağıda şerit takip sistemi var. Şerit takip sistemi altmış kilometre hız üzerinde devreye giriyor. Devreye girdikten sonra ekrandaki aracın rengi yeşile döner. Siz sinyal vermeden sağa ya da sol şeride yaklaştırdığım, yaklaştığınızda çizgiler sarıya dönecektir. E, sinyal verdiğim sürece de güvenli sürüş olarak sistemi otomatik olarak kapatacaktır. Menzili, ortalama tüketim, anlık tüketim var. Ortalama tüketimi üç saniye basılı tuttuğumuzda sıfırlama şansımız mevcut şu şekilde. Bir aşağıda trip A, trip B computer var. Yapılan kilometre, ortalama tüketim, kontağın açık olduğu süre. Buradan da bunu e, sıfırlama şansımız var. Hem A'yı hem B'yi iki tane farklı farklı. Şu an start stop çalışmadığı için e, devre dışında. Burada e, radyo bilgi ekranı. Radyoda hangi kanal varsa bilgi olarak buraya gelecek. Pardon, şurada açalım. Bir aşağıda araçla ilgili uyarı arıza varsa ayrıntısını buradan gösterecektir. Ayrıca siz ilk kontak yaptığınız anda herhangi bir uyarı varsa ekrana gelecektir. Ekran kurulumunda en sağda dış ısı, ortada sağ, sol tarafta pusula var. Bunlar yerleri isterse değişebiliyor. Burada navigasyon dönüşlerini ekrandan da gösterecek. Ok yönü olarak yüz metre kaldı, iki yüz metre kaldı gibi görsellerde. Yolcu airbag'imiz açık şu anda. Aracımızda hızlı uyarı sistemi var. Belli bir hızı geçtikten sonra aracın sizi uyarmasını isterseniz belli bir limit koyabiliyoruz. Ayarlamış olduğumuz limit her geçti ekrandan bip diye uyarı veriyor. Şu anda kapalı, bu şekilde bırakıyorum.
Hı hı.
Buradan başa tekrar geri dönmüş olduk. Telefon tuşları gelen arama, cevaplama ya da reddetme. Yeşil tuşa bir defa basıp buradan e, telefonun için rehberden tam isim söyleyip mesela ara Ali Bey dediğimde o kişiyi sesli olarak arayabiliyoruz. Ortadaki tuşla da aynı şekilde bastıktan sonra ekranda konuşma işareti çıkıyor. Radyo kanalı frekansını rakam olarak değiştirebiliyoruz. Şöyle. yüz yedi nokta dört.
F M yüz yedi nokta dört ayarlanıyor.
Şu şekilde ya da klima sıcaklığını. Sıcaklık yirmi.
Sıcaklık yirmi dereceye ayarlanıyor.
Direkt sesli yönlendirmesi mevcut.
Hı hı.
Direksiyon arkasında tuşlarımız var. Ee, sağ taraftan ses kumanda ediyorsunuz yukarı aşağı şeklinde. Sol taraftan da otomatik kanal değiştirme.
Hı hı.
Ortadaki tuşla sağ tarafta ses kapatıyor. Sol tarafta ortaya bastığınızda kaynak değiştiriyor. U S B, A U X, Bluetooth, kısa dalga F M şeklinde devre şeklinde geçiş yapacaktır.
Zamanda görüşmemiz.
Ortadaki neydi?
Ortada kaynak değiştiriyor. Kısa dalga, uzun dalga, F M şeklinde geçiş yapacaktır.
Hı. Hı.
Sağ taraftan da yukarı aşağı ses, orta ses kapatma. Farlar burada otomatik efendim. Ön sis, arka sis, sis farları.
Bu soru soruldu.
Burada.
Ben de o zaman
Sileceklerimiz şu an bir kez çalışacak. Şu haliyle otomatikte. Diğerleri manuel. İkinci halka arka cam sileceği. Kendinize doğru çektiğinizde ön cam diğer araçlardaki gibi arkaya doğru ittiğinizde arka camı yıkıyor ve su veriyor. Burada koltuk ayarları elektrikli efendim tuşlardan. Alttaki tuşu yukarı aşağı ileri geri yapıyor. Dik olan da diklik konumunu ayarlıyor. Buradaki yuvarlak olan da bel kısmındaki yastığı şişiriyor. Tekrar e, yukarı aşağı yapabiliyor aynı şekilde. E, hafıza için burada S bir S ya da S iki S şeklinde iki tane hafızamız var. S bir S dediğimde bir numarayı hafızaya aldı mesela. Profil biri ayarladı. Daha sonra sizin bir ya da ikiye basmanız yeterli. Hangi e, kullanıcı isek.
Hı hı.
Ayna ayarlarımız burada mevcut. Sağ sol ayarlarımız. Ayna katlamamız burada. E, kontakla birlikte kapanmıyor. Bizim tuşa basmamız gerekecek kontak açık olduğu sürece. Ön camlar otomatik, arka camlar elektrikli. E, arka cam için çocuk kilidi. E, araca bindiğimiz anda her iki taraftan da kapıları kilitleyebiliyoruz. Açık olduğunda hem yakıt kapağı hem de bagaj açık konuma geliyor. Ayrıca bagajı buradan da açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela A V M'ye gittik. Direkt tekrar. Telefon tanıtımı yapalım mı öncelikle? Telefonunuzdan ayarlar kısmına girmemiz gerekecek. Evet. Üzerine tıklayalım efendim. on tane farklı telefon tanıtabiliyorsunuz bu haliyle. Eşleyelim lütfen. İzin verin. Buraya tekrar geri geleceğim. Burada radyoda herhangi bir kanal hafıza almak istediğimizde altı on iki şeklinde on iki tane kanal hafıza alabiliyorsunuz. Basılı tutmanız yeterli olacaktır. Ee, burada göz at dediğimde de yakındaki radyo kanallarını buradan gösterecek size. Burada sağ sola otomatik arama burada da mevcut. E, manuel olarak buradan siz de ayar yapabiliyorsunuz. E, radyodayken ya da medyadayken haritaya tuşladığımızda navigasyonu buradan görebileceksiniz. Burada klima ayarlarımız var. E, klima tuşumuz aşağıda. Şu tuşların tamamı klima. Burada dokunmatik ekran olarak var. Farklılık olarak senkronize tuşuyla maksimum klima tuşu aşağıda mevcut değil. Senkronize tuşu ikisi arasındaki ısı farkı mesela e, yirmi yapmak istersek bu şekilde e, yolcu tarafında e, değiştirme, değiştirmiş oluyoruz. Maksimum klimada maksimumda soğuk hava üflüyor. E, bu çözücü ön cama basmanız yeterli olacaktır burada. Direkt bu çözmeye başlayacaktır. beş saniye sonra maksimumda üflemeye başlıyor. E, her iki tarafta zaten senkronize çalışıyor burada. Kontrollerde e, araç çalışır durumdayken e, ön koltuklar için ısıtma, e, soğutma, havalandırma ve direksiyon ısıtması mevcut. E, araç çalıştığı durumda devreye girecektir. E, bazı durumlarda akünün yeni olduğu ya da aracı ilk çalıştırdığınızda belki akünün voltajı düşük olduğu için belki devreye girmeyebilir. E, bir on on beş dakika sonra devreye girecektir tekrarıyla.
Burada navigasyonumuz var. Mesela hedef dediğimizde adresten e, işte e, Türkiye, il ilçe, cadde, e, sokak, kapı numarası şeklinde direkt yönlendirmeyi başlatabiliriz. Ya da e, burada e, pardon yerler dediğimde benzinliktir, dinlenme yeridir, otel, banka vesaire onları da seçebilirsiniz. Mesela en yakında benzinlik dedim. Buradan direkt yönlendirmeyi gidecek rota deyip yönlendirmeyi başlat dediğimde de sesli bir şekilde de e, yönlendiriyor.
Lütfen vurgulanan rotaya doğru ilerleyin.
Yönlendirmeyi susturmak için burada üç çizgiden yönlendirmeyi durdur dediğimizde de rota iptal edebiliyorsunuz. Telefonumuz burada. Son görüşmelerinizi burada görüyorsunuz. Pardon. Gelen yapılan cevapsız şeklinde cep telefonu ekrandaki gibi seçebiliyorsunuz. Rehberinizi buradan aynı şekilde kumanda edebiliyoruz. Rehberde olmayan yeni bir numarayı tuşlayıp buradan arama yapabiliyorsunuz. Eşleştirme tuşuna basıp bağlı telefon ve ses cihazlarından cihaz ekle diyerek on tane farklı telefon tanıtabiliyoruz. E, aracımızda CarPlay özelliği de mevcut. Kabloyla bağladığınızda e, telefondaki bazı uygulamaları, WhatsApp mesajları, normal mesaj, müzikler, e, telefonun kendi e, haritasını e, buradan kumanda edebiliyorsunuz.
Apple Play vardı değil mi bunda?
Evet.
Tamam.
E, Android'de de Android Auto şeklinde kullanılabiliyor eğer e, kendi orijinalinde mevcut ise.
Android. Evet.
Burada aracın genel ayarları var. Şu an tüm hepsi yapılmış durumda. Burada saat zaten G P S'te senkronize şu an için. Burada geri görüş kamerası ekranda çıkacak. beş saniye kadar ekranda kalacak. Otomatik park freni.
Ha, geriye şeye bastığımız zaman değil mi? Geri, geri vitesi aldığımız anda çıkıyor.
Geri vitesini aldığımız anda çıkıyor. Hani o sırada ileri geri yapıyoruz ya, D'yi alıyoruz vesaire.
Evet, evet, evet.
Hani beş saniye daha burada güvenlik olarak gözükmüş olacak. Otomat sağda arkada var e, geri görüş kamerası.
Hem hem ön kamerası hem arka kamerasında sadece arkada var.
Ön arka park sensörü mevcut.
Ha, o şey büyük olan o zaman topuz gibi olan alttaki şey, öndeki e, park sensörü.
O, o öndeki önden çarpışma uyarı, uyarı sistemi radarı.
Ha, tamam. Onun e, şeyi kaç, yani kaç kilometreye kadar o çarpışma sisteminde şeyi veriyor? Kendi kendine frene basmayı yapıyor.
Orada yedi ila iki yüz diye hatırlıyorum. yedi kilometre iki yüz kilometre arasında e, eğer çarpışma olacaksa direkt e, ekrana uyarı verir. Ayağınız gazda ise de fren hazırlığı yapıp frene de basabiliyor.
Basabiliyor. Ben kendi aracımda o sıkıntıyı yaşıyorum da bazen.
Evet. Hı hı.
E, yani bir anda e, frene basıyor elli ile giderken, kırk ile giderken e, çok kritik bir noktada şey yapabiliyor, bırakabiliyor.
İşte orada aşağı doğru emniyet sürüş yardımına giriyoruz. Otomatik acil frenleme. Burada e, sadece uyarı da seçebiliyorsunuz ayrıca.
Ha, di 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 yapabiliyor.
Ya da hassasiyet ayarını üç seviyedir. Yakın, orta, uzak şeklinde. Bunların seçimi de mevcut.
Hmm. Vay be. Bunları bilmiyorduk.
Burada buraya açmışken e, şerit takip sistemi de şeride yaklaşacağı mesafeyi seçiyoruz. Direksiyona uygulayacağı tork gücü. Aynı şekilde üç kademe orta seviyede. E, yan mesafe sensörleri var. E, ön ve arka sensörün dönüş açısına göre algılıyor burada. E, şu anda aktif halde. Onun ses uyarısının düşük olmasını tavsiye edeceğim. Özellikle dar sokakta ilerlerken yakında araba hissettiği için sürekli ötebiliyor.
Ötebiliyor.
O sırada işte radyo yayınıysa vesaire sesi biraz azaltabilir. O yüzden düşük olmasında fayda var.
E, sensörler şeyde mi? Aynalarda mı? Yan sensörler.
E, yan sensörler yok.
Ha yok.
Ee, en e, öndeki sensörler arkadaki sensörün dönüş açısına.
Tamam.
En sağda ve solda var. E, çamurluklarda. Burada e, ön ve arka park sensörünün ses seviyesi orta seviyede. Kör nokta uyarı sistemi aktif halde. E, sağda ya da solda e, hareketli cisim gördüğünde aynalarda ışık yanar. O tarafa sinyal versek de sesli uyarı verecektir bize.
Hı hı.
Otomatik park freni özelliği e, devrede e, vitesi e, driver'dan park aldığınızda el freni otomatik olarak çekiyor. E, driver'dayken kemer takıp gaza bastığımızdan da otomatik olarak bırakıyor. Yani biz el frenine normal şartta dokunmuyoruz. E, ama kemer takmadan ileri geri yapmak istersek ayak frenine basılı tutup mandalı aşağı doğru bastırdığımızda e, manuel olarak da indirebiliyorsunuz. Sadece dikkat etmemiz gereken husus, dik rampalarda aracı park edeceğimiz zaman öncelikle vitesi boşa alıp el frenini manuel çekip e, sonra park alırsak yük olarak öncelik el freninde olur. Dolayısıyla vites ve şanzıman ömrü açısından daha sağlıklı olacaktır. Öbür türlü zaten şeyi hissedersiniz, böyle e, viteste bir sertlik, böyle e, dişlerin e, birbirine değme sesi gelebilir. O yüzden hani ileriki süreçte üç beş yıl sonra belki hani vitesle alakalı bir şanzıman sıkıntısı yaşamamak açısından böyle yapmak daha sağlıklı olacaktır. Ama düz bırakırsak problem değil zaten, ağırlık bilmeyeceği için direkt el freniyle çekebiliriz. Diğer ayarlar zaten yapılmış durumda tüm hepsi. Burada e, kişisel olarak mesela hoparlör yeri değişebiliyor. Şöyle mesela sağa sola seçebiliyorsunuz hoparlörü. Burada. Mesela birisi eğer e, sesten rahatsızsa özellikle uzun yoldayken bu merkezde.
Yanında olan tüm markalara, değerli sponsorlarımıza da teşekkürleri borç biliriz.
Burada equalizer ayarları. Hıza göre müzik sesi buradan artabilir.
Son olarak daha önce de vurguladığım gibi Fenerbahçe'de zaferlerin büyüklüğü mücadelenin zorluğuyla ölçülür.
Şu an kapalı, ayar yapılabilir dilerseniz. Otomatik çalda da e, U S B ya da e, taktığımız anda arkada da bir tane daha U S B'miz var.
Hem sahada hem sahada.
Otomatik çalmaya başlayacak şu an aktif halde.
Bu söz tam anlamıyla Fenerbahçe'yi özetleyen ve her alanda gösterdiği mücadeleyi vurgulayan bir cümledir.
Burada e, normal şartlarda e, aracı çalıştırdığımızda park sensörü devrede. E, ben biraz önce anlatmak için kapatmıştım. E, park sensörü devrede olduğu sürece bu tuşları kullanamayız. yirmi kilometrenin altında kullanabiliyoruz. Ya da park sensörü kapattığınızda kullanabilirsiniz. E, burada zaten yan sensörleri de gösteriyor çizgi olarak farkındaysanız.
Burada da kendi kendine park etme özelliği var. Ee, kendi kendine park etme özelliği de hızınız yirmi kilometrenin altındayken bu tuşa basıyoruz. Ee, daha sonrasında normalde sağ tarafı ve yatay parkı arıyor. Eğer dikey istersek de buradan oktan sağ sol şeklinde değiştirebilirsiniz. Eğer ki sol tarafta yer varsa da sol tarafa sinyal vermeniz yeterli. Yani ne tarafa sinyal verirsek o tarafa da park yeri arıyor.
Oraya park.
Ee, park yerini bulduktan sonra ekranda P harfini görüyorsunuz. P harfini gördüğümüz anda geriye takıyoruz. Elimizi burada biz direksiyondan çekiyoruz. Gaz fren bizde. O direksiyon manevrasını yapıyor. O şekilde park edebiliyoruz.
Otomatik yani park.
Otomatik, evet.
yirminin altındayken ona bastık.
Hızınız yirmi kilometrenin altındayken tuşa basmamız yeterli olacaktır.
Parkı buldu.
Parkı bulduğunda ekranda P harfini elinizi direksiyondan çekiyorsunuz. Geri vitesine takıyorsunuz.
Çekiyoruz.
Gaz fren sizde. O direksiyon manevrasını yapıyor. O şekilde park ediyor. Tabii siz on beş yirmi saniyede park ederseniz on iki kırk kırk beş saniye bulabiliyor tabii. Hani önce yer bulacak vesaire. O yüzden direkt dörtlüyü basıp aramakta fayda var. Burada şerit takip sistemini kapatabiliyorsunuz. Ee, şu anda mesela ekranda kapalı diye de uyarısını verdi zaten. Ee, burada sport tuşumuz var. Ee, sporta bastığımızda daha devirli kullandırmaya başlayacaktır ve tüketim biraz daha artacaktır tabii ki burada. Ee, start stop kırmızı ışıkta durduğunuzda motoru kapatan özellik. Şu haliyle devre dışı. Işığı yanması devrede. Anti patinaj ve E S P'yi kapatabiliyorsunuz. El frenin yanında off şeklinde. Şu şekilde yazıyor. Yanıyor. Çekiş kontrolü kapalı gibi. Normalde e, o da devrede olsun. Burada zaten kullanım kılavuzu mevcut. Türkçe olarak. Şöyle bir gözden geçirmekte de fayda var aracı alışmak açısından. Onun harici burada sunroof için sol taraftan perdeyi kumanda ediyorsunuz. Sağ taraftan sunroof'u. İstediğiniz yere durdurabiliyorsunuz. Maksimumda açılsın. Sağ tarafta da sunroof açacağız. Yukarı doğru bir defa basmamız yeterli. Kapatırken de aynı şekilde aşağı doğru çekiyoruz bir defa. Burada sağ sol kitap okuma lambalarımız mevcut. Bu düz olduğu sürece kapılar açıldığında aydınlatma yanacak. Şu haliyle sürekli yanıyor. Şöyle de kapalı. Burada bagajımız zaten açılıyordu. Silecek suyu, motor soğutma suyu, fren hidroliği, motor yağı. Ee, bunlara dokunmuyoruz. Sadece biz silecek suyunu tamamlıyoruz. Aracı bir aydan fazla kullanmayacaksak, mesela yurt dışına gideceğiz, yani seyahate gideceğiz vesaire durumlarda şu mandala basıp çıkardığımızda akü araç arasındaki bağlantıyı kesebilirsiniz. Ee, dolayısıyla geldiğinizde herhangi bir sürprizle karşılaşmamak açısından.
Yapmamız gerekiyor. Doğru mu?
Ee, şart değil.
Şart mı?
Yapabilirsiniz. Orada tercih sizin.
Bir ay ama.
Bir ay ya, ya da bir aydan fazla gideceksiniz. üç beş ay gideceksiniz ya da olabilir hani bu tür durumlarda.
Anladım. Anladım. Anladım.
Ee, otoparkta ya da e, mümkün olduğunca e, aracı düz değil de geri geri park edersiniz.
Başka mot- motorla ilgili başka...
Hani geldiğinizde en azından e, aküyle alakalı hani takviye daha kolay olacaktır.
Anladım.
Çünkü bazen oluyor ki dar bir alana düz giriyorsunuz mesela, kablo da yetişmiyor.
Hmm. Yetişmiyor, anladım.
E, o açıdan ona dikkat etmekte fayda var.
Bizim sadece e, burada şey suyu, E, silecek suyuna basıyoruz.
Silecek suyu biz sadece bunu tamamlamamız yeterli olacaktır.
Tamam. Onun dışında yandığı zaman zaten hemen Jeep'i arıyoruz.
Diğer olaylar tabii ki Jeep arıyoruz. Kapatırken yirmi beş otuz santim yukarıdan şu şekilde tartıyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz.